Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Mutant Fighting Cup 2 oynayacağız. Evet, 2 burada. Normalde burada. Evet, bunun Cat Edition'ı ve Köpek Edition da var. Bunlar birinci oyun. Cat Edition niye var ben de bilmiyorum. Neyse. Çok beklemeden oyuna geçelim. Ses kız. Oğlum, niye açılmıyor lan bu oyun? Hah, açılıyor. Soru cevap videosu sorular tamamlandığında gelecek. Sonrasında yapayım. Hah. Cillop gibi oldu. Sadece İngilizce var. Türkçe yok. Evet. Böyle oynayacağım çünkü neden olmasın. Ses kısık zaten ya. Ayrı netten özel olarak kedi karakterini açabiliyoruz ama ben bu da göstereyim. Ben öldüm. Hop. Aldım al. Al. Tilki. Köpke. Tilki. Hala aklımda şey. Göstermek istemiyorum. Orada lan. Gökçe upgrade değilmiş arkadaşlar. Lan bizim Gökçe. Gökçelikten çıktı. Senin mobildeki Çünkü şöyle ki Unity'de da şey vardı. Ben bir şey kontrol edeceğim.
Sanırım bundan dolayı sesim çok az geliyordu. Kusura bakmayın bu arada. Inside'da benzin istasyonu yoktu beklemek için. Yani düz gidiyordum sadece. Exodus'ta. Ama ne oldu bu bölümde? Gayet güzel bir şekilde arabanın ebesinin bellenmemesi için Piu. Abo gırçık vurdu lan. Tekme attı. Sen kime tekme atıyorsun lan? Orman babusu. Abo laboratuvara çıkardı. Sport. <laughs> Oğlum ne kadar alakasız bir şey bu lan. Hayvancıyız. Alakasız bir şey. Bu çok çok uğramış. Gayet güzel. Abi. İsimler yakıyor aga, yakıyor. Afiyet olsun bana. Ne yapıyorsun lan kuduz? Lan kafana geçirmez misin? Geçirdim. İyi geçir. Empati. Çok alakasız bir şey oldu. Empatiyle bayıltıcı pati atmayı birleştirdim. Oo, adamın bir yerinden bir şey çıkıyor da söylemek istemiyorum. Niye sürüyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Diş var, boynuz var, ne bakıyorsun?
Kıvanç Tatlıtuğ misali. Onda benzer bir repliği var ya şey. Ne bakıyorum lan, kurabiye var sırada, ne bakıyorum. Çok seviyorum o repliği. Ah. Zıpladım. Yuhu. Yiyelim bu arkadaşım. Nam nam nam. Çok güzel. Tadı bok gibiydi. Dürüst olacağım, tadı bok gibiydi. Abimiz bize böyle bir şey öğretti. Ne işe yarıyor? Babaanneme. İnşallah herkese gelecek. Ama ben kalkanımla vedalaşmak için çok geç. Ha, şimdi ne yapayım? Ne bassam daha mantıklı oldu. Ha bundan şunları istemiş, ha bundan şunları istemiş. Önemli olan aktif bir skill var mı? Hareket İngilizce bir kelimedir. Yani o anladığınız şey. Empati. 15 15 15 vuracağım. Bakın 10. Bak bende öyle bir şom ağız var ki. Ben ne desem farklı bir şey oluyor. Mesela ben şu an tam bir gelecek. Gelmedi. <laughs> Oo, hayırdır lan? Hayırdır lan? Oğlum böyle. Ağlama oyna. Evet, şu anda çok yakışıklı bir şey oldum. Bu arada kaç dakika olmuş? 9 dakika.
Poison sal tilki. Çok mantıklı bir şey yaptım. Allah'ını satayım. Ben empati görmek istemiyorum kardeşim. Gidin empatiyi başkalarına gösterin. Adamın asabını bozuyorlar ya. 15. Allah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Ha, Tukan da. Eyvah Tukan eyvah. Bu empati olmayan pati. <laughs> Neye bakıyorsun lan? Pati var, empati var. Neye bakıyorsun? Yok. Durun. Bak çekerek güzel bir şey. İşte bu. Neyse. Ben videoları, yani bu seriyi böyle bir şekilde yapmak istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.